Erdem bu furyaya katıldı sanırım. Dikkat et dökülmesin.
Şimdi şuraya
A S M R.
Hmm.
Harika mı?
İnanılmaz.
Merhaba arkadaşlar. Küçük oğlum deniyor. Şimdi birazdan ben deneyeceğim. Merhaba arkadaşlar. Ben de bunu çiğ köfteyle deneyeceğim. Acı biber. Acı biber ve cips. Hmm. Hmm. Harika. Bir de yoğurt da deneyelim.
Cips koyacağım. Mis gibi oluyor ya.
Cips durmuyor, kısa. Böyle yapalım. Hmm. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Anne bir kez.